Merhaba arkadaşlar. Mech Mechanic Simulator'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümlerde ne yaptığımızı kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, şirket kurduk. İşte kaynak atölyesi, tablet, pas çıkarma atölyesi gibi atölyeleri aktif ettik. Bugün şöyle baktığımızda sırada boya istasyonu var. Bu biliyorsunuz bunlar prestije göre açılıyor kilitleri. Prestijimiz bir tane daha artarsa 2 olunca boya istasyonu açılacak. Daha sonra işte sırayla elektronik istasyonu ki bu kabloları onarabildiğimiz istasyondur. Kalibrasyon istasyonu, böyle sırayla yazılım istasyonu, bunları açarak gideceğiz. Ben bunları öncesinde daha diğer profilimde, kayıt dışı olan profilimde, kayıt dışı olarak o profilde oynuyorum. Bunların birçoğunu açtım. Görev masasına kadar geldim. Görev masasında 150 bin dolar istiyor. Henüz o kadar param olmadığı için onu açamadım. Bu yüzden yani her şeyi neyin nasıl yapıldığını bilerek, görerek yapıyorum arkadaşlar. Daha hızlı ilerliyorum bu şekilde. Sözü fazla uzatmadan bir iş alalım. Şu boya atölyesini artık açalım. Ki boya ile ilgili bir bölüm zaten çekmiştim aslında. Bunu alalım. Hem parası güzel hem işi güzel. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar artık. Onları zaten biliyorsunuz animasyonunu. Öncelikle temizleyelim. İnternet upload hızım biraz düşük olduğu için arkadaşlar videoları biraz daha kısa tutmayı düşünüyorum. Yani daha kısa kısa bölüm bölüm videoları atıp o şekilde paylaşım yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Hemen tarayalım. Evet. Sanırım böyle bir şöyle çekeceğiz. Tam oturacak. Evet. Burayı da hızlı geçelim. Montaja gelelim. Ne istiyor? Sol bacak ve sağ bacak hasarlı. Onları hemen sökelim. Sağ bacağı da alalım buraya.
Sadece buradan sorun varmış. Güzel. Bu parçaları onarabiliriz. Şöyle bakalım başka hasarlı bir parça var mı? Burada yok. Tamam, bunu onaracağız. Şunu da sökelim ya. İkisini aynı anda halledebilirim bence. Belki şu cıvataları sökeceğiz. Başka şurada var. Evet. Üst katmanı da alalım. Şimdi başka bir 3 tane değil miydi arıza? Ben mi yanlış görmüştüm? 2 miydi? Bakalım. 2'ymiş, tamam. Başka arızalı parça yok. Evet. Bir tanesini pas çıkarmayla onarabileceğiz. Hemen bunu yapalım. Boşuna parçalara para vermeye gerek yok arkadaşlar. Bu yöntemlerle bunları onararak kullanılabilir hale getiriyoruz.
Hey, you did pay the rent, right?
Tripleri sus ya. Bunu da söylediğim gibi <clears throat> sağlam parçanın sağlam yerine lazer tutarsanız arkadaşlar o parçayı daha kötü hale getirebiliyorsunuz. Bu yüzden nokta atış yapmaya çalışıyorum. Zaten şu yukarıda bakın sarı ünlem işareti çıkıyor. O hani o bölgeye daha fazla lazer tutmayın anlamında. Sağ üst köşede görebilirsiniz onu.
Keşke bu özellik animasyonu Car Mechanic Simulator'da bu şekilde olsa yani. Ve çalışma tezgahında hepsini bir kere de onarıyoruz. Bu şekilde olsa aslında daha bir gerçekçilik katacak olaya. <clears throat> Bir de kaynak işi yapalım. Bu parçaya da kaynak gerekiyor. Kaynak mevzusunda demiştim, şu sağ üstte ilerleme diyor bakın. 3 tane bölgede hasarlı. Bunları tespit edip bu şekilde orayı kaynak yapacağız. Bir burası. Şuraya bir kaynak atalım. Bir de buraya. Tamam. %67 onarıldı da. Güzel. <clears throat> Başka bir onarılacak parçamız kalmadı. Şimdi bunları montalayalım. Bu tamam. Bu işlemler tamamdır. Şimdi bunları yerine montalayalım. Evet. Bakalım bizden başka bir şey istiyor muydu bununla ilgili? İstemiyor. Bu işimizi teslim edebiliriz. 3 itibar kazandırdı bize bu iş. Evet. Sonunda prestijimiz arttı. Yani seviyemiz 2'ye çıktı. Ekstra görevlere sahip işler. Güzel, artık ekstra görevleri de size gösterebileceğim. Küresel pazar açıldı. Şirket değeri etkisi. Bu neydi? Bunu hatırlamıyorum. Boya atölyesi açılmadı mı? Şöyle bir yukarıya çıkalım. Küresel pazar dediği sanırım şuradan. Yok. Buradan değil. Buradan mı bakıyorduk? Hayır. Bilgisayardan bakıyormuşuz.
Şöyle tıklayalım. Küresel pazara geçelim. Bakın ne diyor? Şirket logolarının yanlarındaki düğmeleri kullanarak hisse alım satımı yapabilirsiniz diyor. Bunu neden mi ilgilenirsin? Çünkü ne kadar çok hissen varsa ve bu hisseler ne kadar değerliyse o şirketin işlerinden kazanacağın ücret o kadar artar. Yani şimdi mesela bakın buradan hisse almak bence mantıksız. Niye? Çünkü zaten yükselişte bu fiyat. Şu an yüksek fiyat. Yani düşüşte olan bir şirketten hisse almak daha mantıklı. Şu anda Duhaski şirketin düşüşte. Yani buradan hisse alınabilir. Bir tane alalım mesela. Tek bir tane. Verelim parayı, alalım. Bu şekilde düşüşte olduğunda satın alıp bakın şimdi çıkışı mesela yükselişe geçti.
I think I should visit the Orion's Belt someday.
2300'den almışım. 2100, şimdi bu 2400-2500'leri gördüğümde bu hisseyi sattığımda kar yapmış olacağım.
I've heard there's plenty of interesting stuff there.
Ama bence çok da gerekli bir şey <coughs> değil. Çok özür dilerim. Benim mevsimsel polen alerjim vardı arkadaşlar. Bu dönemlerde yani Mart, Nisan aylarında bu şekilde hapşırmalar, tıksırmalar olabiliyor. İşin güzel tarafı maske takmak zorunlu olduğu için dışarıda artık eskisi kadar çok etkilenmiyorum bu polenlerden. Ama yine de tabii ki böyle bir etki yaratıyor maalesef. Bu yüzden özür dilerim hepinizden. Boya istasyonu niye açılmadı ya? O 3'te mi açılıyordu? Allah Allah. Tamam. İş alalım. Hemen hızlıca bir iş daha yapalım. Ne diyor? Parçaları onlar mekı temizle. Bakın mesela ek görevler buraya geldi. Parçaları yenisiyle değiştir diyor. Ek görevlerden kastı bu. Bunlar da robotu sökerken sarı renkte görünüyor. Hani arızalı parça olarak nasıl diyeyim? Dur onu göstereyim. İşi aldık. Robotumuz geldi. Tarama kısmında hani arızalı parçalar kırmızı olarak görünüyor ya. Bu da sarı olarak görünüyor. Yani önce temizleme yapacağız. Az önceki robotun aynısı herhalde. Evet. Bir cilalayalım. Evet. Şimdi tarama kısmını halledelim. Oradan sola doğru çekersek bir tık daha yükseleceğiz. Evet.
Evet bakın demek istediğim konu şu. Montaj kısmında bakın. Bu arızalı parça var demek. Bu da değiştirilecek parça var anlamına geliyor. Bazen şu kırmızıya mesela arızalı parçanın buraya geldiğinizde şurada sarı renk görünür. Yani hem arızalı parça var hem de değiştirilecek parça var anlamına geliyor. Mesela o bölgede. Bunlara dikkat edersiniz. Değiştirecek parçaların zaten şey yüksek oluyor yüzdesi. Onu az çok anlıyorsunuz. Şimdi şu şekilde bakın tıkladım üstüne mesela. Burada değiştirilecek parça da var sanırım. Bakalım göreceğiz. Kolları sökelim. Kola aldık. Kontrol kutusunu da sökelim. Öncelikle kontrol kutusu bayağı farklı çıkıyor. Bazıları hemen direkt kutuyu söküyorsunuz. Bazılarında böyle diğer aparatlarını sökmeniz gerekiyor. Burayı açacağız. Kontrol kutusu yani robotun beynini de çıkarttık. Ay! Geri mi taktım lan onu? Ay yanlışlıkla geri. Ay ne yapayım ben? Niye takıyorum bunları? Takma takma. Şimdi burada şu kolun parçasını değiştireceğiz. Bir de şu içeride şurada bir kablo var. Tamam öncelikle şu kabloyu alalım. Bakalım yüzdesi %23. Demek ki bu onarılacak ama kablo şu an onaramadığımız için bunu da değiştireceğiz. Daha hemen değiştirelim. Şu beklemek için. Bakalım yenisini. Şimdi burayı sökelim bakalım. Öncelikle şuradan plakayı bir çıkaralım. Sonra diğer plakasını çıkartalım. Şimdi içerideki kabloyu çıkartacağız. Şunları. Bakın bunda yüzdesi normalde %56, yani bu parça kullanılabilir durumda. Ama bizden değiştirmemizi istiyor. Biz de tabii ki bu karara uyacağız. Bunu sökelim. Bir saniye. Tamam. Hemen yenisini alalım. Çok da pahalı değilmiş. Evet. Bunu da takalım.
Can you pay for my maintenance?
Bir dakika. Bir parça daha var orada. Allah. Yanlış yaptık. Sökme moduna geç. Şunu sök. Bunu şimdi fark ettim. Bugün biraz dalgınım ya. Şunu da sökelim. Evet. Bu parça daha arızalıymış. Bunu muhtemelen onarabiliriz. Yani ya kaynak ya pas çıkarma işi var bunun. Bir bakalım. Boşuna para vermeyelim parçanın işte. Evet, hemen pas çıkarma yapalım. %67. Tamam, güzel. Onu da yerine takalım. Yanlış parça mı geldim ben? Bunu sökmedim mi az önce? Bunu söktüm. Hı. <clears throat> Şimdi bu tamam. Bununla işimiz bitti. Son bir tane değiştirilecek parçamız kalmış. Onu da koruma haznesini değiştirmemizi istiyor. Yani basit iş. Hemen onu da değiştirelim. Yani o çıkan parçaları ister satabilirsiniz, isterseniz başka bir aynı model robota falan takabilirsiniz arkadaşlar. Orada tercih tamamen size kalmış. Ben genelde satıyorum. Yani %70'in altındakileri satıyorum. %70 ve üstünü diğer robotlara evet takıyorum. Yani güzel. Bu işte tamam. Bunu da teslim edelim. İşi bitir. Güle güle. Oo, 4 itibar kazandırdı. Güzel. Boya atölyesini gene açamadık ama en azından ek işleri nasıl yapıldığını gösterdim sizlere. Şöyle bir daha bir iş alalım diyeceğim de şöyle güzel büyük bir iş yok mu ya? Neyse şunlardan birini alacağız artık. Temizle diyor. Bu da temizle diyor. Şunu alalım. Ya aynı parayı veriyor. Bunu alalım. Bunu temizleyeceğiz. <clears throat> İlerleyen zamanlarda arkadaşlar diğer profilimden oynadığım için biliyorum az çok. Öğrendim. Şeyi de yapabiliyoruz. Hurdalıktan bir robot alıp işte onu parçalarını onarıp geliştireceğiz. Bunları da göstereceğim sırayla hepsi. Garaj açıldığında bunları yapabiliyormuşuz. Yani şimdi anlayacağız. Daha bu oyunda çok işimiz var. Evet. Şu kolu buraya alalım. Bacağı da buraya alalım. Önce koldan başlayalım. Evet. Kolda işimiz bayağı var çünkü. Kapağı çıkaralım. Diğer tarafta da kapak var. Onu da alalım. Şimdi buradaki silindiri alacağız. Bir dakika. Silindir %24. Onarılamaz diyor ama bozuk diyor. Dur bakalım. Eli sökmek için bunları sökeceğiz.
For the next paycheck, I'll get myself a laser cannon.
İki kere iş yapmayalım. Öbür bacaktaki parçaları da alalım. Bu el kaç? %41. Bunu değiştireceğiz de öbürünü onaracağız. Ne olacak parça? İki tane diyordu ama. Bakalım şunu bir sökelim. Hop. Aşağı yukarı. Evet. Şimdi bunu değiştireceğiz. Bunu yapacak bir şey yok. Şunları bir takalım yerlerine. Bunu da takalım. Bir saniye, şu alttakini de takalım. Sonra parça eksik diyor. Robota monte edemiyoruz. Evet. Şimdi bakalım başka sökülecek yerimiz var mı? Arızalı bir parçamız burada yok. Burada var mı ki arızalı parça? Bir tane daha olması lazım. Yo, bir taneymiş. Tamam. Bunda arızalı parça bir taneymiş. O zaman tamam. Alalım. Bu değiştirilecek parçaydı. Değil mi?
Bir saniye. Bir bakalım değiştirilecek parça mı, onarılacak parça mıydı? Onunla emin olamadım. Dediğim gibi bugün kafam çok şey değil böyle. Biraz dikkatim dağınık. 72'ye kadar çıktı bu. Güzel. Kaynağa da gidelim, öbür parçayı da kaynak yapalım. 4 tane noktası var. Bir tanesi burası. Bir tane şuraya at. Başka işli kısmında yok. Onu anladık. Şuraya at. Ve buraya at. Tamam. Bunu da onardık. Şimdi montaja geçelim. Bakalım bu parçayı kabul etti mi? Etti. Demek ki bunu onarmamızı istiyormuş. Bu tamam. Bunu değiştirmemizi istiyordu muhtemelen. Biz onarım yaptık ama bunu da kabul etti sanki. Dur bakalım, en kötü ihtimal paramızı keser yani. Bir şey fark etmez. Montaj diyelim. Güzel. Sorun yok gibi. Evet, kabul etmiş işini yaptığımızı. Tamam. İşi bitir. 4 itibarda buradan aldık. Prestijimiz, evet, boyama istasyonunu açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Boyama bölümünü zaten ayrı bir bölüm olarak çekmiştim diğer profilimden. Yani bunu ekstradan bir daha aslında göstermeye çok da gerek yok. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi internet upload hızım düşük olduğu için videoları artık böyle kısa kısa çekeceğim. Bir dahaki bölümde yine boyamayı çekeceğiz. Diğer özellikleri açacağız. İşte sözleşmeli işler gelecek falan filan, bunları göstereceğim. Sırayla hepsini yapacağız, paylaşacağım.
Bu ve bunun gibi videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, beğen ikonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara önem veriyorum. Yorumlarda lütfen görüşlerinizi, önerilerinizi belirtin. Ki ben de kanalın gidişatını ona göre düzenleyebileyim. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I should be the boss here.
Trippier bir sus ya. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.